80 kere konuştum, anlattım, yerden göğe kadar haklı tavrım duy. Alakası attı bakkaldan değil, harbi tattım söz. Ne bu kara baktım ayaklarınızdan bıktık artık, görmezden gelirler hakkım varsa haram düzüm budur farkım. Ahmaklar biziz yeraltı, bu kanunlar yalan hepsi tatlış anarşik olmasa da alayı mahkum sözde bir karar ver saz mı caz mı? Koca karı gibi sarkmışa gözler yanmışım babam fark yok gözden. Kardeşler daha yakın özden, her gününde farklı farklı özlem var. Vuruldum, silah çekilmiş bir ses duyuldu, çöktü kuruntu, ben de kuruldum, önüme tüm seçenekler sunuldu ve seçtim. Ben o yollardan çoktan geçtim, karakollardan düşmüş resmin sahte gangster istersin tescil, kardeş ağı hepsinden bencil.
Karargah hazır, gözleri kırpmaz sararlar. Yas tutmazdı geride kalanlar. Üç lafınızdan beşi palavra. Göz yok makamda, düşün yeter ki tümden yakamdan. Nazar etmezken göz bakarlar. Keşke ruhunu kuruşla satanlar. Karargah hazır, gözleri kırpmaz sararlar. Yas tutmazdı geride kalanlar. Üç lafınızdan beşi palavra. Göz yok makamda, düşün yeter ki tümden yakamdan. Nazar etmezken göz bakarlar. Keşke ruhunu kuruşla satanlar.
Kazmayla kürekle kazıldı kuyum. Ne istersen iste puş ben buyum. Bin dereden tek ıslık suyum. Kulağını hart gelebilir bu duyum. Kaliteye tahammülün yok piyon. Lirikler gergin like Tarantino. Anlamsız sözleriniz ancak Gucci, Prada, Valentino. Tatlan yarar mı gözden düşünce erkek döner mi sözden ha? Sizden sözler kıvırsanız bile bu sefer çözmem. Diyor tatbikat yaptı kaptıysan bir şeyler al flow'unu öptüm say. Beni kaldıranlarla tahtım zengin saygın yok antidepresan. Pazarlarlar hep kendilerini çok kazarlar mezar akıllarınca azarlar. Yiyip uydurdular hep masallar. Hazarfen gibiyiz uzaylar bizim ekmeğe muhtaç bir taraf. Bizden olmayanı bertaraf biliriz, 20 sene gitti kasandan.
Karargah hazır, gözleri kırpmaz sararlar. Yas tutmazdı geride kalanlar. Üç lafınızdan beşi palavra. Göz yok makamda, düşün yeter ki tümden yakamdan. Nazar etmezken göz bakarlar. Keşke ruhunu kuruşla satanlar. Karargah hazır, gözleri kırpmaz sararlar. Yas tutmazdı geride kalanlar. Üç lafınızdan beşi palavra. Göz yok makamda, düşün yeter ki tümden yakamdan. Nazar etmezken göz bakarlar. Keşke ruhunu kuruşla satanlar.